Biliyorsunuz Büyükşehir yasasıyla mahalle yaptılar bizleri. Benim köyüm Yeşilbük karşısı, orayı da öyle yaptılar. Ben açıkçası bundan çok memnun değilim. Kanalizasyonu olmayan, yolu olmayan, okulu olmayan mahalle. Böyle mahalle olmaz. Mahallenin yolu olur, okulu olur, suyu olur, hiçbir sıkıntısı olmaz. Dolayısıyla böyle adımızı kırsal mahalle yaptılar şimdi o yanlıştan bir nebze dönmek için. Tabii köy üretim demektir. Üretmeyi öğrendik. Meyveleri değerlendirmeye öğrendik. Tarımı, hayvancılığı öğrendik. Bizim nesil, bizden önceki nesil böyle geldi. Ve biz çocukluğumuzdan biliyoruz. Bu ülkenin insanları hiç kimseye muhtaç olmadan kendi ürettiğiyle, parasıyla, imkanlarıyla rahat rahat geçinebiliyor. Ama öyle bir hale geldik ki şimdi pazardan taze soğan alıyorum otuz lira. Bereket fışkırıyor topraklarımızda. Öyle bir şeye döndü ki artık kimse üretmek istemiyor. Herkes üretimden kopartıldı. Köylerden uzaklaştırıldı. Hepimizin aklını başına toplaması ve üretimin bir parça olması bir mecburiyet. Her şeyi satın al. Köyde yaşıyoruz, yumurtayı çarşıdan alıyoruz. İçme suyunu çarşıdan alıyoruz. Yoğurdu çarşıdan alıyoruz. Sirkeyi çarşıdan alıyoruz. Reçeli marketten alıyoruz vesaire. Ortahisar Belediyesi olarak dedik ki insanlarımızı üretimin bir parçası haline getirelim. Vatandaşın önünü açalım. Vatandaşı üretimin bir parçası yapmak için bir seferberlik başlatalım. Bunun ilk adımını yukarıda Akoluk'ta bir pazar açtık. Orada istiyoruz ki insanların ev ekonomisine bir katkı verelim. Yitip giden meyvelerimiz var. Onlardan nasıl pestil yapılır? Elmadan o kadar güzel sirke yapılıyor ki. Marmelat yapmayı biliyor musunuz? Bütün bu ürünleri nasıl değerlendirebiliriz? Ayrıca fındık üreticisiyiz değil mi arkadaşlar? Her sene toz atacağız. İyi de ya bir toprak analizi yaptık mı? Bu toprağın toza mı ihtiyacı var? Azota mı ihtiyacı var? Toprak boğulmuş, tozdan ölüyor toprak. Bunları bilmiyoruz arkadaşlar. Ama bilen arkadaşlarımız var. Belediyemiz bünyesinde ziraat mühendisimiz var. Yine belediyemizin veteriner işleri müdürü var. İneğimiz var, tavuğumuz var. Kedimiz, köpeğimiz, hayvanlarımız, canlarımız var. Hastalandıkları zaman ne yapabiliriz? Veterinerimiz birazdan anlatacak. Gıda mühendisi arkadaşımız var. İşte bu yiten giden ürünleri nasıl değerlendirebiliriz? Bunu anlatacak. Ayrıca üretmeyi anlatacağız arkadaşlar. Biz üreteceğiz. Bir ülke, bir millet ürettiği kadar güçlüdür, tükettiği kadar zayıftır. Türkiye bugün sıkıntı çekiyorsa üretmediği için sıkıntı çekiyor. Artık buna bir son vermemiz lazım. Trabzon'dan bunu başlatalım istiyoruz. Biz de bu konuda kim üretmek istiyorsa maddi manevi her türlü imkanla yanında olalım istiyoruz. Şimdi bir proje daha başlatacağız. Gezen tavuk yumurtası çok kıymetli. Şimdi onun çalışmasını yapıyoruz. İsteyen vatandaşa diyeceğiz ki fındıklığın var mı? Var. üç yüz beş yüz metrekare bir alanı çitini biz çevirmesini yapalım. Tavuğunu verelim, yemini verelim, masraflarını biz ödeyelim. Sen yumurta üret. Ürettiğin yumurtayı da biz alalım. Alma garantisini de vereceğiz. Bir kısmının bedelini ödersin ürettiğin yumurtadan düşerek. Bahçenize diktiğiniz maydanozunuz, marulunuz, soğanınız, sebzeniz, meyveniz ne varsa üretin. Satamadığınızı, satabildiğinizi pazarlarımızda satın. Satamadığınızı biz alma garantisi veriyoruz. Ayrıca belli imkanlarımız var. Pazarlama ağı oluşturuyoruz. Bir kooperatif kuruyoruz. Onun eliyle satabiliriz. Biz Hiçbir vatandaşımızın tüketici olmasını istemiyoruz. Altın gibi topraklarımız var, cennet gibi vatanımız var. Her vatandaşımızı üretimin bir parçası yapalım. Yeter ki insanlarımız üretsin. Yeter ki ülkemiz kimseye muhtaç olmasın. Derdimiz bu arkadaşlar. Köy köy dolaşıyoruz. Gündüz bütün programlarımızı yapıyoruz. Akşamları da böyle köylerimize gidiyoruz. Vatandaşımıza işte fındıklığımız var. Bir sürü bir zararlı türedi şimdi biliyorsunuz değil mi? Kokarca. Bu zararlıyla nasıl mücadele edeceğiz? İşte fındıklarımızı bazen budamamız gerekiyor, bazen seyretmemiz gerekiyor, ocakları temizlememiz. Bunu nasıl yapacağız? Gübrelemeyi nasıl yapacağız? Bir hastalık olduğu zaman bununla nasıl mücadele edeceğiz? Kooperatif kurup markamızı oluşturacağız. Ürünlerini satabildiğiniz satın, satamadığınızı alma garantisi veriyoruz. Biz alacağız.
Destek verirseniz yani evet.
Bir tembellik, bir rehavet oluşmuştu. Artık o gücü bir harekete geçirelim istiyoruz arkadaşlar.
Mı, nitrit mi, demir mi, magnezyum mu, çinko mu? Bunların hepsi belirleniyor.
Kokarca yirmi tane yumurta bırakabiliyor. İlaçlamanız gerekiyor. Çok hızlı yayılan bu böcek. Zaten e, dünyada ilk beş yüzün içinde şu anda.
O sağımdaki bu sıyırma bunlara zarar verir. O yüzden sıkma şeklinde bu şekilde sağmalı.